Evet, herkese tekrardan merhabalar. Oyun kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize başlıyoruz. O kadar oyun camiasına girdik YouTube'da. Minecraft çekmeyeni topuğundan vuruyorlar. O yüzden hemen yeni dünya oluştur diyorum. Survival sezon 1 ve dünyamıza giriyoruz arkadaşlar. Bu arada 1.15.2 sürümünün oynuyoruz. Hemen şöyle hızlı bir ayar yapacağım. Evet, ayarları da yaptım, geldim. Şu anda 1.5, yok 1.5 çok oldu. Aba o benim ilk başladığım sürüm lan. 1.15.2 ya da 4 sürümündeyiz. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Şuradan. 1.15.2 sürümündeymişiz. Şu anda en son sürüm bu. O yüzden şey yapmayacağım. Ya ben Minecraft oynarken dalıp gidiyorum ya, konuşamıyorum. O yüzden bundan sonra seri 1.15.2 olarak devam edecek. Çünkü başka sürüme geçersem harita gider. Ben en son 1.12'de 1.12.2'de oynadım sanırım. Bırakalı bayağı oldu. O yüzden <clears throat> oyuna bayağı yeni şey eklenmiş. 1.12.2'de eklenenleri bile tam hatırlamıyorum. Bende en son 1.8.9 var abi. Yani klasik Minecraft'ta hatırlıyorum. O yüzden burada gözlerim şişik, yeni uyandım, kusura bakmayın. Ay. <clears throat> Biraz şeyden bahsedelim ağaç kazarken. Çünkü söyleyecek bir şey yok burada. Boş boş bakmak istemiyorum ekrana. Benim Minecraft geçmişim. <clears throat> Orada sürekli ekrana bakıyorum böyle. Kamera burada ama ben ekrana bakıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Abi ben Minecraft'ta 1.5.2'de mi ne başladım? Bayağı eskiden böyle. Yanlış hatırlamıyorsam 2012-2013 gibi başladım ben Minecraft'ta. Ve iyi ki de başlamışım. Aa, kömür var burada. Çok güzel yere doğduk. Koyun da varsa var ya, tadından yenmez. Ay, neyse abi işte. O gün bugündür. Aralar versem de sürekli olarak Minecraft oynuyorum. Biraz mantıksız bir cümle oldu ama olsun işte, anladınız siz. 24 tane odun. Artık böyle yapraklardan çubuk falan da düşüyormuş. Güzel. Burada temiz su kaynağımız da var. O elma. Alırım bir dal. Mesela hemen şimdi şuradan bir crafting table yapalım. Ben caps lock'a mı bastım lan? Neyse.
Hop şöyle. Hemen bir kazma. Şuradan taş alacağım. Böyle bu kısımları, konuşmadığım kısımları böyle şeyler yaparken kesmeyi planlıyorum. Çünkü bunu izlemeyi kimse istemez. Facecam olmasa yine anlarım. Ama facecam var böyle, ben burada sustuğumda böyle bön bön ekrana bakıyormuşum gibi duruyor. O yüzden hiç güzel bir görüntü oluşmuyor. Umarım anlayışla karşılarsınız. Şimdi burada kimseye Minecraft nasıl oynanıyor anlatmayacağım. Yani yıl olmuş 2020, artık Minecraft'ı bilmeyen kalmadı diye tahmin ediyorum. Şu şekilde şeylerimizi yaptıktan sonra o artık crafting table'a direkt atabiliyormuşuz. Okey, şimdi şuradan taşları da alacağım. Taş demişim, kömür. Kömür bildiğiniz gibi oyunun başında bize çok lazım. Ama 1.15.2'de bir şey gördüm. Geçen gün bir video gördüm. Abi bambuyu da artık yakarak yapabiliyormuşsunuz ve bambu bayağı kolay bir şekilde çoğaltılabiliyor. Gördüğüm kadarıyla en azından. Şimdi aklımda deli sorular. Buranın girişi çok güzel denk geldi. Dağın içine böyle genişleyerek mi ev yapsak yoksa dağın tepesine kurularak mı ev yapsak? Onu düşünüyorum. Şu kömürleri de toplayalım. Sonra karar veririz ona. Saat daha öğlen. Bu Minecraft bölümleri 20 dakika falan olacak ortalama. Yani tam bir gün geçireceğiz. Tabii kestiğim kısımlar falan olursa belli yerlerde esneklikler yapılabilir ama ortalama 15-20 dakikalık bölümler olacak. Ve gün aşırı Minecraft videoları gelecek. Survival olarak. Nasıl yapacağım ben bu işi? Şu anda bildiğiniz üzere tatildeyiz veya ben bunu artık daha ne zaman yayınlarsam. Okullar 2 hafta tatil edildi. Ve ben de bu fırsattan istifade bol bol oyun videosu çekiyorum. Kanala stokluyorum. Daha sonradan ben bunları böyle yavaş yavaş paylaşacağım. Şero içeride bağırıyor. Umarım sesi gelmiyordur. İşte bu videoda ortalama 7 dakika falan oldu sanırım. En azından kamera kaydından gördüğüm o. Oh, bir sürü kömürümüz oldu ya. Çok iyi oldu burası. Ama tek bir eksiğimiz var şu an. Koyun yok abi. Koyun bulmamız lazım. İşte her neyse, ben bu videoları stoklayacağım böyle. Bayağı sağ... Şerocuğum, susar mısın oğlum? Teşekkür ederim. Bol bol stoklayacağım. Daha sonra bunları böyle yavaş yavaş kanala postalayacağım.
Abi Şerif susmuyor şu an. Delireceğim. Bir de bu Minecraft videoları çok daha zor oluyor diğer videolardan. Bilmiyorum şu anda hangi serileri izliyorsunuz ama ben bir yandan Cities Skylines, bir yandan Dying Light, bir yandan Minecraft. Bir de ne oynayacaktım? Birkaç oyun daha vardı, hatırlamıyorum. Onları çekiyorum. Evet, aşağıda şey varmış. Dungeon var. Sesi geldi. Burada da kömür var. Alalım hemen. Ne kadar çok kömür oldu la. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Kömürler çok işimize yarayacak ilk başta. Tabii daha sonradan çözeceğiz bir şekilde bu enerji ihtiyacımızı. Kömürler dışında da artık rahat rahat ilerleyebileceğimiz yöntemler gelmiş oyuna. En azından gördüğüm kadarıyla. Okey. Tamamdır. Burada tavuklarımız var. Şurada inek mi var? Göremiyorum. Evet, inekmiş. İnek varsa koyun da vardır abi. Karşıda bir yerde. İşte oyuna en son eklenen bu muhafız muhabbeti falan vardı ya, denizaltı tapınakları, ben 1.12'den bahsediyorum tabi. Onlara bayağı bir geliştirme gelmiş. Nether'a başka başka biyomlar gelmiş. Yani acayip acayip şeyler ve koyun bulduk abi. Demir bulsaydık daha iyi olabilirdi. Çünkü ben bunu öldürmek istemiyorum şu anda. Tek koyun. Mu. Acep. Selam canim. Senden başka var mı burada? Yoksa salak gibi lava düşüp öldünüz mü ben gelene kadar? Neyse. Öldürelim. Ay ay. Şurada pumpkin gördüm. Bunu da alalım. Abi niye hiçbir yerde koyun yok ya? O tarafta olabilir mi diye düşünüyorum. Gün de batmak üzere. Ben şu tarafa doğru gideceğim abi. Evet. Biraz daha odun alalım. Sonra odunumuz bitti diye gece gece ağlamayalım.
Tamamdır. Koyun aranıyor gözlerim. Oğlum ne var? Ah! Geldi buraya. Mi, mi, mi ötüyor. Şimdi ağzını yüzünü yerim. Ağzını yüzünü. Hadi yürü git. Ah. Manyak deviriyor sağ solu ya. Aha koyun sesi duydum. Soldan geldi. Sağdan geldi. Ama iskelet sesi de duyuyorum. Abo benim eğimim çok kötüleşmiş. Lan! Neredesin? Gel buraya. Sen de öl. Serisinden teşekkürler. Aha bir tane daha var. Geber. Geber. Eyvallah. En serisinden bir yatak yapacağım. Umarım hala oluyordur bu. Olmuyor abi. Harika. Bizim bir beyaz koyuna daha ihtiyacımız var. Evet, zombi geliyor. Merhaba canım. Sen benden uzak dur. Teşekkürler. Canımız çok azaldı. Bunları da çiğ çiğ yemek istemiyorum derken dışarıda biri kapıyı söktü abi şu an. Kırmadı, direkt böyle söktü. Şunları at, şunları at. Bunlar ısınsın. Zombi sesi geliyor. Hop, iskelet var, iskelet var. Öleceğim abi. Öleceğim. Yapma. Allah belanı. <laughs> Neden? Neden? Ha, şurada bir ışık gördüm. Şurada bir ışık gördüm. Hadi abi, hadi abi. Vallahi bizim ora. Ama o yavşak hala orada. Lan yürü git. Ah götüm. Oh, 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 oh. Yürü git lan. Ulan o kadar ışık var, oraya niye toplanıyor bu manyaklar? Gel lan buraya. Aha. Kodumun zombisi yavşak. Yürü git lan. Ölemem bir daha. Ah! Hayır.
Asiktir. Lan. Ay. Ben alacağım abi onları oradan. Creeper da var abi, bu ne? Nereye düştüm ben ya? Ay yürü git. Allah belanı. Allah'ını seven beni salsın. Bak Allah'ını seven diyorum. Ne olursun. Bırak beni. <laughs> Ya götten yiyorum. Kılıcı da almamış. Gitti mi la kılıç? Vuramadı ki. Hah, aşağıda aşağıda balta var, balta. Ha, kılıcım nerede? Kılıç kılıç. Kılıcım var. Aa, koyayım. Neyse abi, topuk. Topuk gidebildiğimiz kadar topuk. Orada uzun bir şey var. O ne lan öyle? Ona doğru gidelim. Orada uzun kalın bir şey var. O bizi korur. Ama orada da yok şey var. İskelet var. Bu ne ya? Bir dur, daha yeni başladık abi. İki kez ölünmez. O ne lan? Ha, kurtmuş. Selam oğlum. Gel, bana bir yardımcı lazım. Ne haber? Gel gel. Kim istemez iki tane göpeğim olsun. Ha gel. Korkma. Ah. Tamam. Ha, siktir git. Aman koduklarım. Ölmem, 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 ölmem. Ölmem. Güzel, güzel, güzel. Öteki nerede lan? Gel lan buraya. Pişt. Oo bak, bunlar deniz zombileri. Gel. Heh. İki tane köpeğimiz oldu. Güzel. Gelin. Başımıza koruma aldık. Mis. Haberin. Oo.
Ben sessizce günün doğmasını bekleyeceğim abi.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Ulan bir bitmediniz ama kodumun zombileri helal olacak çünkü güneş doğuyor. Amına koydum. Hilal taktiği yapıyorlar lan. Bakayım, örümcekten hilal taktiği yiyorum. Bu ne? Üç kanattan sardılar ibneler. Gelme. <laughs> Gelme. Ne yapıyorsun lan, oraya niye ışınlandın? Abi dünyanın en aksiyonlu ilk gecesi olabilir bu Minecraft'ta. Ve ben yoruldum. Bayağı yoruldum. Az önce hilal taktiği yapıyordunuz lan bana. Şimdi kanka mı olduk? Siktir oradan. Yavşak. Tamam. Şurada parlayan bir şey vardı. Abi şunun tepesine ev kurmak istiyorum ya. Ama o ilerleyen bölümlerde, şimdi yapamayız onu. Yani yapsak da oraya iniş çıkışı zor yaparız. Gel lan buraya. Hah. Bizim bir koyun bulmamız lazım. Şimdi buranın koordinatlarını alacağım abi. Bu koordinatlar burası. Ben şimdi koyun aramaya gideceğim. Bölümü de burada sonlandırıyorum bu arada. Artık <clears throat> ekran kaydını kapadım. Kameradayım. Bu bölümün burada sonuna geldik. Çok aksiyonlu bir ilk bölüm oldu. İlerleyen bölümlerde daha farklı şeyler yapacağız. İlk geceyi geçirmek için sadece bir yüne daha ihtiyacımız vardı. O bir yünü de bulsaydık çok sakin bir bölüm olacaktı. Aksiyonlu oldu. Güzel oldu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.